Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube'da kanalınıza nasıl intro yapılır onu sizlere göstereceğim. Bir tane arkadaşımızın e, ricasından dolayı bu videoyu çekiyorum. E, bakalım. Öncelikle arkadaşlar Camtasia Studio'dan yapacağım ben. Camtasia Studio'da YouTube kanalı introsu nasıl yapılır? E, şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan hazır introlardan YouTube kanal introsu yazın. Introsu ne ya? Introsu yazın arkadaşlar. Sonra buradan hangisine tıklayın biliyor musunuz? Bakın. Bir dakika. Şuna bir tane tıklayın. Heh, şu.
Bir web sitesi.
Yazısız. Şöyle yapalım. Direkt ben buraya yazısız intro arşivi yazın arkadaşlar. Yazısız intro arşivinden tümünü oynat var gördüğünüz gibi. Buradaki arkadaşa girin arkadaşlar. Buradan istediğiniz introyu e, hangisini beğendiyseniz e, indirin. Her veyahut da sadece bu siteden olmayabilir. E, yani birçok intro var zaten. Mesela yazı intro arşivi bakın bir tane daha varmış. İşte buradan da introlar seçip beğenip zaten buradaki arkadaşlar e, bu arkadaş bırakmamış da ben zaten burada indirmiştim. Yok yani e, şimdi size yapacağım introyu buradan indirmiştim arkadaşlar. E, şunu şu introyu indirmiştim ki bu e, buradan herhangi bir tanesini beğenin. Bunları nasıl indirebilirsiniz arkadaşlar? Biraz daha fazladan, gerçi daha fazladan gözüküyormuş da. İndirme linki diyor. Bu e, intronun indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bunu hemen bağlantı yeni sekmede açın deyin. E, ondan sonra işte buradan şimdi yükleye tıklıyorsunuz da bir dakika. Bana yanlış bir şeyler mi geldi? Ha, evet şu. Pardon, ben yanlış linki tıkladım. Intro paket link açıklamada falan filan e, yazı introlardan dokuz saniyelik yani daha seçtiğimiz intro burada. Buradan indir diyerek e, şuradan seçebilirsiniz üç yüz altmış veya da yedi yüz yirmiliğini ki ben de e, indirilmişti fakat bir daha indirdim. Şunu kaldır, onu sileriz sonra. Evet, e, buradan intronuzu indirin. Sonra import media'dan arkadaşlar intronuz nereye indiyse, nereye attıysanız intronuzu. Ben buradan nereye attım biliyor musunuz mu? Kanala attım. Yazısız. Introyu nereye attıysanız yazısız introlarda zaten intronun ismi neyse buraya gelir. Bunu buraya atın arkadaşlar. Intronuzu. Şöyle. Hı.
Ee, şimdi abi. Şimdi e, introda hangi yazıyı yazmak istiyorsanız bu buradan Cool Text sitesine girin. Cool Text. Buradan hangisini beğendiyseniz, mesela ben buradaki skate'i beğenmiştim. Ne mesela kanalın ismi bizimki TeknoRapor. İşte TeknoRapor yazın, bekleyin biraz. Şu şekilde oluyormuş gördüğünüz gibi. Create logo deyin. Sonra görseli indir deyin. Ben bunu indirdim, o yüzden indirmeyeceğim. Görseli indir deyin, hemen iner zaten. Ondan sonra e, ben hemen buradan indirdiğim görseli bulayım. Ben şey e, yeni açacağım kanalın, yeni bir tane kanal açmayı planlıyorum. Onunkini indirmiştim. Tekno Edik o da. Evet, Tekno Edik. Ben bir de Serkan Özdemir yapacağım. İsterseniz tek e, isim de kullanabilirsiniz. Hemen şunu atıyorsunuz. Sonra bunu atıyorsunuz. İşte hangisinin önce e, olmasını istiyorsanız ben Serkan Özdemir'i önce yapacağım. Hı. Şimdi başlatalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Böyle standart. Sonra o bitince bu başlıyor. Fakat siyah bir ekranda bu geliyor. Videoyu keseceksiniz buradan. Şunun e, kalan kısmını kesin. Şunun üzerine tıklayın. E, mesela şu şekilde bunun üzerine tıklayın. Sonra bunun üzerine gelip sağ tık yapıp split deyin. Gördüğünüz gibi bu ayrıldı. Buna sağ tık yapıp deleteleyin. Sonra sola gelin arkadaşlar. E, buna gelelim. Bunun eğer burada olmasını istemiyorsanız şöyle yapalım da bakın kutular işte ekrana gelen kısımlar burada. Hemen şunların altına alalım bunu. Şöyle. Şunu da aynı şekilde yapalım. Şöyle buna gelelim. Bu da burada gözüküyormuş videoda. Şöyle. Tamam. Ortaladık. Ee, bir dakika, yanlış şey yaptım ya. Ne yaptım ben gözünü seveyim. Şöyle yap bunu hocam. Ne lan? Git. Heh. Şimdi en başına geçelim. Başlatalım. Serkan Özdemir direktmen gördüğünüz üzere. Ki yeni kuracağım kanalın ismi. Ne zaman kuracağımı bilmiyorum. O, e, kuracağım, ne zaman kuracağım belli değil. Evet, gördüğünüz üzere oldu. Şimdi arkadaşlar e, kısacası intro böyle oldu. Fakat gördüğünüz gibi hemen direktmen daha hiçbir grafik gelmeden bu şekilde oluyor. Ondan dolayı hemen şunu azıcık sağ alıp şunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Şu hafiften sağ alın, daha hoş duracaktır. Daha hoş duracağına inanıyorum. Hemen şunu da azıcık daha kesin. Şunu tıkladık. Split. Hemen şunu direktmen deleteleyeceğim. Hı. Şimdi en başına tekrardan getirin. Direktmen Serkan Özdemir çıkmayacak. Hemen şöyle yapalım. Ha, şimdi çıktı. Şimdi daha da hoş oldu.
Sonra Teknodik. Evet. Gördüğünüz gibi fakat e, intromuz dümdüz olduğundan dolayı çok kötü bir biçimde duruyor. O yüzden hemen trans e, vision mı deniyor artık, her neyse. Buna gelin arkadaşlar. Buradan ne yapalım? Hangisi olsun? Mesela bu bunu yapmak istiyorum ben. Şuna tıklayalım. Başına atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ee, şey var mı? Philip, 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 Philip bulursam, hah, burada. Onu hemen şu arasına atacağım. Bir de neydi? Benim kullandıklarım tabii bunlar. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. X'ti. Evet. Şimdi başlatıyoruz. Bakalım e, transition'lara koyduğumuz e, efektlerimiz, efektlerimiz nasıl olmuş arkadaşlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi üstten aşağıya indi. Evet, şöyle döndü, teknodik oldu. Ve şu şekilde de gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde introlarınızı yapabilirsiniz. Ee, isterseniz tabii ki buradaki efektlerden daha da değişik şeyler yapabilirsiniz. Camtasia Studio'dan yapıyorsunuz. Camtasia Studio'yu nasıl indirebilirsiniz, nasıl kurabilirsiniz, nasıl crackleyebilirsiniz. Ee, bunları videonun, bunların videosunu atmıştım zaten. O videonun da, e, o videonun açıklamasında e, nerede indireceğiniz, nasıl crackleyeceğiniz, e, crackleme dosyasının ve Camtasia Studio'nun linkleri var. Oradan indirebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi bu introyu nasıl kaydedebilirsiniz? Bu intro yaptıktan sonra Produce and Share tıklayın abi. İşte hangi kalitede olmasını istiyorsanız e, dört yüz seksen, yedi yüz yirmi, bin seksen bunları da seçebilirsiniz. E, ben bunu seçeceğim. İleri diyelim. Hangi dosyaya kaydetmek istiyorsanız mesela masa üstüne kaydedeceksiniz. İşte ne olsun ismi, ee, Serkan diyelim. Veyahut da atıyorum S S S kaydettiğim. Ondan sonra S S S M P dört olarak gelir. Son deyin, renderlayacaktır. Hızlı bir şekilde renderlıyor. Tabi bu intronuza göre değişir arkadaşlar. Ee, eğer intronuz yansımalıysa e, daha da e, bir dakika şu intro bir tane. Evet, intromuz bu şekilde. Eğer intronuz yansımalıysa, böyle grafikleri daha da güzelse e, daha da uzun sürebilir. Evet, şimdi e, gördüğünüz gibi buraya geldi S S S ve burada intromuz var. Intromuza tekrar göz atalım.
Gördüğünüz gibi intromuz bu şekilde oldu. Buna benzer introlar e, yapabilirsiniz. Gösterdiğim taktiklerle arkadaşlar. Nerede indireceğinizi e, gösterdim zaten. Buralardan indirebiliyorsunuz. E, İnşallah yararlı bir video olabilmiştir. Eğer sorularınız varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. E, yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde kaydediyorsunuz. E, o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. E, dediğim gibi eğer bir sorun çıkarsa yorumlarda belirtin. Ben size e, gerekli olan yardımı sunmaya çalışırım. E, İnşallah yararlı bir video olmuştur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.